Burayı boşaltın.
Gel. Şu, bu buradaydı bak. Şu balkona bir çıkalım.
Olay gece saatlerinde Konya'nın Selçuklu ilçesi Fatih Mahallesi Dağsaray Sokak'ta yaşandı.
Bir tane araç açalım şurayı. elli sekiz açın. Açın.
İddiaya göre eşiyle tartıştıktan sonra evden ayrılan Alparslan A, tekrar eve geldiği esnada eşini göremeyince babasıyla tartışmaya başladı. Uyuşturucu maddenin etkisinde olduğu öne sürülen şüpheli evdeki tüfeği alarak babası Ahmet Aslan'a silah çekti. Baba oğlunu sakinleştirmek için onu odaya kilitledi. Evin balkonundan sokağa atlayan Alparslan Aslantaş havaya rastgele ateş açtı. Evdekilerin ihbarı üzerine olay yerine polis ekipleri sevk edildi. Gözaltına alınan şüpheli bindirildiği ekip aracını da uzun süre tekmeleyerek polise zor anlar yaşattı.
Bak rahat dur bak, kendine zarar veriyorsun. Sakinleş. Sakinleş. Biz o kelip bak bu bak Arap Alparslan. Alparslan beni dinler misin? Alparslan. Tamam çekeceğim. Alparslan. Bana bak.
Olayla ilgili soruşturma başlatıldı.
Pompalı tüfekli bir şey yok değil mi?